Merhaba. Ben Müezzinler, Kaynarca Müezzinler Mahalle, Merkez Mahalle Camii İmam Hatibi Ahmet Balcı. Yaklaşık 3,5-4 yıldan beri burada görev yapıyorum. Burada köylüden bir takım kişiler bir takım siyasi hesaplardan dolayı birbirlerine diş geçiremedikleri için ben burada memur olduğumdan dolayı benim üzerime bir takım siyasi hesaplardan dolayı, bir takım hesaplardan dolayı aralarındaki anlaşmazlıkları bana yansıttılar. Bu memurdur, bunu işte gönderebiliriz şeklinde. Benim hakkımda o bir takım kişiler, başta muhtar olmak üzere iki defa hakkımda soruşturma açtırdılar. İkisinden de aklandım. Üzerime tamamıyla bir itham, tamamıyla bir iftiraya yönelik olarak üzerime geliyorlar. Orada bana itham ettikleri hiçbir şey gerçek değil. Aşağıda bir protesto gösterisi yapmışlar aşağıdaki kahvede. Namaz kılmışlar orada vesaire. Halbuki camimiz 5 vakit ibadete açık. Son 3 aydan beri koronavirüsten dolayı camiler kapalıydı ancak cuma namazları ve diğer öğle ikindi namazları cemaatle açıldı ve geçtiğimiz günlerde de 5 vakit namaza da açıldı. Gelenler geliyor camiye. Ancak muhtarı kafaya alan bir takım kişiler maalesef onun üzerinden oynayarak bana bu şekilde bir kumpas kurmaya kalktılar. Bu şekilde bir kumpas kurdukları için de ben de kanuni olarak haklarımı arayacağım tabii ki. Ben muhtarı çağırdığım zaman benimle ilgili sorunun ne? Geçen sene muhtarlık seçiminde sana oy verdik. Seni destekledim ben gönül olarak gönlümden destekledim. Fakat problemin ne diye sorduğum zaman aynen bana verdiği cevap şu. Orada biz Metin'i sevmiyoruz. Metin'in kahvesine fazla takılıyorsun. Aşağıya çok seyrek geliyorsun. Bizim sevmediğimiz adamlarla fazla muhatap oluyorsun. Ben de dedim ki yani o da cemaat, benim cemaatim, siz de benim cemaatimsiniz. Yani ben arada ayrım yapamam. Fakat aşağıya çok fazla gelmememin sebebi de benimle ilgili orada çekiştiriyorsunuz beni. Benimle ilgili planlar yapıyorsunuz, programlar yaptığınız için ben de soğuduğum için oraya fazla gelmiyorum. Halbuki hepiniz benim cemaatimsiniz dedim. Orası Metin abinin kahvesi caminin yanında olduğundan dolayı, yakın olduğundan dolayı cemaatimle beraber iki çay içip dönüyoruz. Yani aşağıya fazla gitmememin herhangi bir art niyeti yok. Ama Muhtar Efendi maalesef aralarındaki çekişmeden dolayı olayı bu şekilde algılamak istedi. Bu şekilde bir protesto gösterisi yaptılar orada. Fakat camimiz açık, gelenler geliyor. Hiçbir şekilde cami cemaatiyle bir sıkıntım yok. Hiçbir sıkıntı da yaşamıyorum. Hepimiz hepsine kapımız da açık, kalbimiz, yüreğimiz de açık. Kimseyle bir problemim yok benim.
Problem teşkil eden insanlara karşı da herhangi bir kin de beslemiyorum. Buyursunlar, camimiz açıktır. Kimseyle bir husumetim yoktur.
Evet.
Müftülüğümüz de bununla ilgili olarak bir soruşturma açacaktır. Bununla ilgili de gerekli mercilere de başvuracağız. Uygun olduğu müddetçe inşallah.